İyi günler arkadaşlar. Bugün 26 Ocak 2024 Cuma 13:15 güncel haberlere baktığımızda Brent petrol fiyatı ne kadar oldu? Resmi gazetede bugün ne var? 26 Ocak resmi gazete kararları. Son dakika haberi. 9 ilde sanal dolandırıcılara operasyon. 28 şüpheli yakalandı. Çeyrek altın fiyatları bugün ne kadar oldu? 26 Ocak 2024 güncel altın kuru fiyatları. Dolar kuru bugün ne kadar? 26 Ocak 2024 dolar euro fiyatları. Son dakika. Kastamonu'da otobüs devrildi. 6 kişi öldü. Adana'da 4,4 büyüklüğünde deprem, son depremler. Bayern Münih ile anlaşan Sacha Boey Galatasaray'a veda etti. Bonservis bedeli, transfer haberi. Sacha Boey'un yerine geliyor. İşte Galatasaray'ın yeni sağ bek reklamla SS Beşiktaş'a transfer olacak mı? Newcastle United resmi açıklama yaptı. Transferdeki sessizlik bitiyor. Galatasaray'ın yeni yıldızı Borussia Dortmund'dan geliyor. Galatasaray haberleri. Barış Alper Yılmaz'ın sakatlığı var mı? Okan Buruk açıkladı. Süper Lig'e damga vuracak transfer. Aboubakar Fenerbahçe'ye. Galatasaray transfer haberi. Okan Buruk Rıdvan Yılmaz'ı ikna etti. İşte sözleşme detayları. Fenerbahçe Çağlar Söyüncü transferini bitirdi. İşte sözleşme detayları. Galatasaray haberleri. Ahmet Çakar'dan flash penaltı yorumu. Torreira rakibinin sırtına, Hollanda basını SZY Maski gelişmesini duyurdu. Çok yüksek bonservise, spor yazarları Çaykur Rizespor Trabzonspor maçını değerlendirdi. Spor yazarları Galatasaray İstanbulspor maçını değerlendirdi. Abdülkadir Ömür'e teklif yağıyor Muleka'ya. Konya Kancısı transfer haberi. Fenerbahçe'de Saldanha'da ısrarcı. İşte yapılacak yeni teklif. Galatasaray transfer haberi. Sacha Boey Bayern Münih'e gidiyor. Sağlık kontrolünden geçecek. Erman Toroğlu Galatasaray'ın kazandığı penaltıyı yorumladı. Lucas Torreira, Okan Buruk'tan transfer açıklaması. Angelino ve Boey, Beşiktaş transfer haberleri. Fernando Santos'un William Carvalho ısrarı. Galatasaray haberi. Zaniolo'dan bahis itirafı. Polisler kampa geldiğinde, transfer haberi. Galatasaray Antalyasporlu Jakub Kaluzinski'yi istiyor. Ümraniyespor'un yeni CEO'su Nicolas Anelka. İlk hedefim, işte Süper Lig'de güncel puan durumu. 22 hafta. Trabzonspor'dan Hüseyin Türkmen açıklaması. 1 dakikada bacak egzersizi. Televizyon A Spor canlı yayın 2024 NBA All-Star'da ilk beşler açıklandı. Galatasaray 3-1 İstanbulspor. Maç sonucu özet. Trendyol Süper Lig Avustralya açıkta Jannik Sinner finale yükseldi. Galatasaray'ın golü ofsayta takıldı. Çaykur Rizespor Trabzonspor 1-0, maç sonucu özet gol iptal oldu. Galatasaray penaltı kazandı. Galatasaray bir penaltı daha kazandı. İşte o pozisyon. Fenerbahçe Beko 88-75 vs Bologna. Maç sonucu özet. THY Euroleague Galatasaray haberleri. Trabzonspor maçının yıldızıydı.
Wilfried Zaha için bin pişman oldular transfer haberi. Galatasaray Arsenal'in 10 numarasını kiralayacak. Cimbom'u uçuracak Zaniolo gelişmesi çarpışma Süper Loto çekildi. Süper Loto sonuçları Süper Loto sorgulama ekranı 25 Ocak Perşembe 2024 para torbası 1 dolar kaç TL? 26 Ocak 2024 anlık döviz kuru takibi Euro, dolar, sterlin, gram, çeyrek, yarım altın kaç lira? Yılport Samsunspor 2-0 Mondihome Kayserispor. Maç sonucu özet. Kerem'den flash hakem sözleri. Azar işitiyoruz Davinson Sanchez'den İstanbulsporlu futbolculara sitem. PFDKJ Heskel ve Karzev'in cezalarını açıkladı. Atletico Madrid 1-0 Sevilla. Maç sonucu özet. İspanya Kral Kupası Beşiktaş o ismi transfer ederse Fenerbahçe yıldızına veda edecek. Rıdvan Yılmaz Galatasaray'a transfer olacak mı? İskoçya'dan müjdeli açıklama geldi. Transfer haberleri, Okan Buruk yolunu gözlüyordu. Galatasaray'da flash Pasalic gelişmesi Süper Lig'de 23. Haftanın hakemleri açıklandı. Osman Zeki Korkmaz, puanla ayrılmayı hak etmiştik. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Saygılarımla.